Sayın Valim, değerli milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Osmangazi Belediye Başkanımız, değerli hocalarımız, değerli misafirler, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Ahmed Cevdet Paşa Uluslararası Sempozyumu'nun hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tabii burada Ahmed Cevdet Paşa üzerine hocalarımız çok detaylı bazı özel bilgiler ve değerlendirmeler yapacaklar. Ben burada sadece bazı yönleri itibarıyla Ahmed Cevdet Paşa'ya değinmek istiyorum. Tabii ben milletvekilliğine başlamadan önce Marmara Hukuk Fakültesi'nde hukuk tarihi alanında profesördüm. Osmanlı hukuku çalıştım. Ahmed Cevdet Paşa üzerine özel bir çalışmam yok ama birçok noktada Ahmed Cevdet Paşa ile kesişen hususlar oldu. Özellikle Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nde Mürşidül Hayran maddesi vardır. O maddeyi ben yazdım. Mürşidül Hayran, Muhammed Kadri Paşa'nın Mısır'da Adalet Bakanlığı'nda yapmış olan 19. yüzyıl sonlarında Muhammed Kadri Paşa'nın hazırladığı kanun metinleridir. Mecelleye benzer Mürşidül Hayran kısmı borçlar hukuku üzerine hazırladığı kanun taslağıdır Kadri Paşa'nın. Onu o maddede mecelleyle de karşılaştırıyorum. Bu bakımdan Ahmed Cevdet Paşa'ya bazı yönleri itibariyle değinmek istiyorum. Esasen Ahmed Cevdet Paşa'nın hayatına baktığımızda bir insanın hayatına bu kadar şeyi sığdırabildiğine hayret edersiniz. Tabii muhtemelen burada dedesinin hakkını vermemiz lazım. Kendisini keşfeden dedesidir. Lofça'da 16 yaşına kadar oranın imkanlarıyla tahsil görmüş. Müftülükte de müsevvitlik yapıyor. Yani fetvaların taslağını hazırlıyor o yaşlarda. Fakat dedesi Lofça'nın ona yetmeyeceğini anladığı için kendisini İstanbul'a gönderiyor. İstanbul'da tahsiline devam ediyor. Kendisi tezakirde, aslında tezakir tabii o da ilginç bir hatırat diyebiliriz tezakire ama tezakiri 10 yıllık bir bakanüvisliği vardır. Resmi bakanüvis.
1865 yıllar arasında. Kendisinden sonra gelen Murat Hanım ise bunları bir takım notlar halinde, yani kendi hazırladığı resmi raporların dışında kalan hususları derlediği ve ona gönderdiği bir metin bu tezakir. Ama bunda kendi hayatından da bahisler var. İstanbul'a geldikten sonra ne kadar çok çalıştığını, ilim tahsili için ne kadar uğraştığını ve hiçbir zaman tatil yapmadığını, çok geç saatlere kadar çalışmak için uykusunu kaçırma amacıyla neler yaptığını dahil olmak üzere tezakirinde de anlatır. O bakımdan hocalarımız değinecek. Açılışta Dekan hocamız da temas etti. Birçok yönü itibarıyla Cevdet Paşa'nın 19. yüzyılda çok istisnai bir kişi olduğunu ifade etmek lazım. Tabii herkes ağırlıklı olarak ve en öne çıkan şüphesiz yok Mecelle-i Ahkam-ı Adliye ile kendisini tanıyor. Tüm dünya aslında özellikle 19. yüzyıl itibariyle tanıyor. Bu anlamda önce hukukçuluğuna belki değinmek lazım. Kendisi Tanzimat sonrası dönem, yani 19. yüzyıl Osmanlı Devleti'nde birçok bakımdan, birçok alanda olduğu gibi bir önemli arayış dönemi. Osmanlı Devleti'nin batıdaki devletlere göre birçok alanda geri kaldığına dair tespitler ve kanaatler ortaya çıktıktan sonra işte birçok alanda başta öncelikle askeri alan olmak üzere çalışmalar yapılıyor. Yani ne yapabiliriz, bu geri kalmışlık durumundan nasıl kurtulabiliriz diye. Tabii işin bir boyutu itibarıyla da hukuki düzenlemeler boyutu var. Bunlar bir taraftan siyaset hukuk arası meseleler, yani özellikle gayrimüslimlerin haklarını, hukukunu düzenleme bakımından. Bir taraftan çok önemli olarak ticari meseleler, çünkü özellikle Kırım Harbi'nden sonra yavaş yavaş Batı ülkelerinin Osmanlı topraklarında ticareti çok önemli ölçüde artıyor. Fakat Batı'dan gelen tacirler de biraz kendilerine uygun, kendilerinin anlayabileceği, kendileri için öngörülebilir olan hukuk kuralları düzeni istiyorlar bir taraftan. Bir taraftan tabii Avrupa'da özellikle Fransa merkezli yeni usulde hazırlanan soyut norm şeklinde hazırlanan kanun metinleri var. Başta anayasa olmak üzere birçok kanunlar. Bunlar Osmanlı Devleti'ne iki türlü, bir taraftan psikolojik olarak dayatılıyor. Çünkü herkes yapıyor. Muazzam bir şekilde bir anayasacılık hareketi var. Herkes yeni anayasalar hazırlıyor falan. Bir taraftan bu şekilde bir dayatma, psikolojik bir dayatma var.
Bir taraftan da gerçekten bu ülkelerin siyasi anlamda dayatması var. İşte Fransa Büyükelçisi kendi kanunlarının Osmanlı'da geçerli olması için çok büyük kampanyalar yapıyor, lobicilik yapıyor. Bu çerçeve içerisinde işte yavaş yavaş Batı menşeli kanunların benimsenmesi gündeme geliyor. İlk olarak ticaret hukuku alanında düzenlemeler var. Fransız kanunlarından yapılan resepsiyon, iktibas dediğimiz şeyler. Daha sonra ceza kanunu ile ilgili var. 1858 Ceza Kanunu Ammiye Hümayunu, Fransız Ceza Kanunu esas alarak hazırlanmış bir metin ki bunun hazırlanışında da Cevdet Paşa var. Tabii esas alan biraz daha kültürle, örf adetlerle bağlantılı olduğu düşünülen ve özellikle İslam hukuku bakımından da Müslümanların uygulamaktan kaçınamayacağı bir hukuk alanı olarak görülen ahvali şahsiye alanı başta olmak üzere medeni hukuk alanı biraz daha özel bir alan. Bunlar da iktibas konusunda biraz daha geriden tartışmalar yaşanıyor. Fakat Fransa'nın özellikle Code Napolyon Medeni Kanunu 1805 tarihli Medeni Kanun'un kabulü yönünde çok ağır bir baskısı var. Fransız Büyükelçisi çok uzun bir süre bununla ilgili gayret gösteriyor çeşitli yerlerde temaslar ve nihayetinde Sadrazam Ali Paşa buna ikna oluyor. Fransız Medeni Kanunu'nun kabulü için aslında bir çalışma başlatılıyor. Tercümesi için bir heyet oluşturuluyor falan. Bu arada bir taraftan da karşı taraftan da Ahmet Cevdet Paşa'nın öncülüğünde İslam hukukunun kodifikasyonu, yani bir batılı anlamda kanun metnine dönüştürülmesine yönelik bir gayret var, bir çalışma var. Tabii bunun için ikna etmesi lazım karar vericileri. Destek de buluyor. Nihayetinde Cevdet Paşa buna muvaffak oluyor. Tabii Cevdet Paşa'nın daha önce içinde bulunduğu, aslında Medeni Kanun hazırlığı için ilk oluşturulmuş bir çalışma, heyet, Metni Metin diye bir heyet, bir kanun çalışması var. Bunun bir bölümüyle ilgili bir hazırlık da yapıldığı söyleniyor ama bu metin bilmiyorum bugüne kadar henüz bulunabilmiş bir metin değil. Kitab-ı Buyu kısmı, yani alışverişle ilgili kısmı hazırlanmış bunun. Cevdet Paşa burada da var. Yani o metni metin çalışmasının içinde de var. Fakat o zamanlar kendisinin Hukuk ilmi bakımından nakıs olduğunu kendisi tezakirde ifade ediyor. Çok genç yaşlarda bu işin içerisinde. Zaten İstanbul'a geldikten sonra 16 yaşında geliyor. Aşağı yukarı 23-25 yaşları civarında çok etkin bir kişiye dönüşüyor. Bu bir taraftan sahip olduğu bilgiler itibariyle böyle ama bir taraftan da özellikle Mustafa Reşit Paşa'nın sadrazam o zaman yapmış olduğu çalışmalarda İslam hukukuna, şer'i şerife uygunluk bakımından kendisine danışabileceği bir kişi arzusu var. Bunu Şeyhülislamlıktan, Meşihat'tan talep ediyor. Onlar da Cevdet Paşa'yı gönderiyorlar yanına. Tabii bu Reşit Paşa ile olan yakınlığının birçok faydası olmuş. Yani kendisinin yetişmesine faydası olmuş. Osmanlı'daki bu hem idari hem hukuki düzenlemelere katkı verebilecek imkanları bu yakınlıkla aslında geliştirmiş, bulmuş. Ve Mecelle biraz fazla uzatmak istemiyorum. Mecelle ile ilgili olarak önce ikna ediyor ama bu yeterli değil. Çünkü çok karışık o zaman. Hem kafalar karışık hem de uygulamalarda, kararlarda bir istikrar yok. Cevdet Paşa'nın mecelle ile ilgili mesela hazırlığıyla ilgili bulduğu bir formül var. Mecelle yaklaşık 8 yıldan fazla bir zaman, 9 yıla yakın bir zaman içerisinde tamamı mecellenin hazırlanıp yürürlüğe konulmuş. Fakat Cevdet Paşa bu konuda bir endişeye binaen mecellenin hazırlanıp tamamlanıp bir bütün olarak yürürlüğe konulmasını tercih etmemiş. Onun yerine hazırlık yaptıkça, bölümleri tamamladıkça o bölümlerin bölüm bölüm yürürlüğe koyulmasını sağlamış. Mesela ilk olarak işte o genel hükümler kısmıyla beraber yine Kitab-ı Büyü, alışverişle ilgili kısım, bunlar biter bitmez hemen padişahın onayına sunularak yürürlüğe konmuş. Yürürlüğe konula konula işte bu 8 yıldan fazla bir zamanda toplam 16 kitap. Bunun hepsi tamamlanmış. İyi ki de böyle yapmış. Aksi halde tamamının hazırlanması beklenmiş olsaydı belki de mecelle fikrinden vazgeçilecekti o süreçte. Nitekim kendisinin yaşadığı sorunlar da o kafa karışıklığını ortaya koyuyor. Üçüncü kitap bittikten sonra, üçüncü bölüm, dördüncü bölümde hazırlanmış ve padişahın onayına sunulmuş. Daha onaylamadan Cevdet Paşa Mecelle heyetinin başkanlığından ve Mecelle heyeti üyeliğinden de alınıyor. Bursa'ya vali olarak gönderiliyor. Fakat herhalde 2-3 gün sonra bu valilikten de azlediliyor.
Şimdi burada iki husus var, iki sebep, faktör gözüküyor. Birisi Kod Sivilciler, yani Kod Napolyoncular, Fransız Medeni Kanunu taraftarları muazzam bir kampanya yürütüyorlar. Bu olmasın, bu iş yapılmasın falan filan diye. Bir taraftan böyle bir baskı var padişah üzerinde, Osmanlı yönetimi üzerinde. Bir taraftan da Şeyhülislam'ın baskısı var. Aslında mecelle bütünüyle Hanefi mezhebi üzerine hazırlanmış bir metin. Sadece bir yerde işte o padişahın onayına sunulan Kitab-ül Havale'de Hanefi mezhebi içerisinde fıkıhta var müftabih kavil dedikleri, yani fetvaya esas olan, öne çıkan, kabul gören görüş yerine biraz daha zayıf bir görüşü zamanın şartlarına uygun olduğu için tercih etmiş, ona göre hüküm kurmuş. Bu bahane edilerek, niye bahane? Daha sonra buna yapılan itirazlar üzerine de Şeyhülislamlık da bunun uygun olduğunu kabul etmiş ama dönemin Şeyhülislam'ı Hasan Fehmi Efendi ile aralarında şahsi problemler de var. Bunlar da işte Hanefi mezhebinden, İslam hukukunda müftabih kavilden ayrılıyorlar diye bu taraftan baskı yapıyorlar Cevdet Paşa üzerinde. Yani herkes çekiştirip duruyor. Bunlara dayanamıyor o zaman muhtemelen yöneticiler ve padişah Cevdet Paşa'yı alıyorlar. Cevdet Paşa'nın yokluğunda önce bir Kitab-ı Rehin diye rehin üzerine hazırlanan bölümü yayınlanıyor. Ama bu bölümü Cevdet Paşa başkanlığında heyet zaten büyük ölçüde hazırlamış. Cevdet Paşa bu tebyiz dedikleri, yani müsveddeyi şeye çekmek, temize çekmek dediği hususu da başlamış ama tam bitirmemiş. Onu nereden anlıyoruz? Bunu hemen hazır buldukları için yeni gelen heyet hemen hazırlayıp yürürlüğe sunuyorlar. Padişahın imzasıyla da yürürlüğe giriyor. Fakat son gözden geçirmesi yapılmamış bunun, bir eksik var. Rehinle ilgili düzenlemede eğer rehnin elinde bulunduran şahsın elindeyken eğer rehin olan şey menkul taşınır, kişinin kusuru olmaksızın zarar görürse ne olacak? Sorumluluk kime ait? Rehni veren kişiye mi ait yoksa rehni elinde muhafaza eden kişiye mi ait? Bununla ilgili düzenleme yok Kitab-ı Rehin'de. O biraz geriye kalmış yapılması için. Fakat bunu gözden kaçırmış yeni heyet o kadar hızlı hareket ettikleri için. Daha sonra Cevdet Paşa geri döndükten sonra bunu mecellede başka bir maddede, sanıyorum 1108. maddede bu eksikliği başka bir bölümde kapatacak bir hüküm koyuyor.
Fakat esas Cevdet Paşa'sız hazırlanan bir bölüm var. Kitab-ı Vedia diye bir bölüm ve bu bölüm hazırlandıktan sonra yine aynı usulle padişahın onayıyla mahkemelere gönderiliyor. Ondan sonra kıyamet kopuyor. Bu ne biçim metin? Mecellede daha önce Cevdet Paşa'nın hazırladığı sistematiğe, dile, hukuk üslubuna ve mevzuat üslubuna alışmış artık mahkemeler, hakimler. Bu Kitab-ı Vedia'da hem dil çok farklı ve bozuk, hem sistematik çok farklı ve aslında yanlış bir mantıki teselsülü yok sistematiğin. Bunu görünce çok ağır ve yoğun eleştiriler yapılıyor Kitab-ı Vedia'ya. Daha sonra anlaşılıyor ki Cevdet Paşa olmadan bu iş olmaz. Cevdet Paşa'yı tekrar döndürüp Mecelle Heyeti Başkanlığı'na getiriyorlar. O da gelir gelmez kendisi yokken hazırlanan bu Kitab-ı Vedia'yı toplatıyor. Bu öyle toplatılmış ki bir tane kalmamış ortalıkta. Bunu bir tek Ebu'l-Ula Mardin rahmetli peşine düşüyor. Fikir olarak uygun bir şey. Bütün piyasadan toplatılmış, aklına gelen padişahın özel kütüphanesi, Yıldız Kütüphanesi. Çünkü her yerden bunu istersiniz de padişahın kütüphanesinden de alalım diyemezsiniz düşüncesiyle orada buluyor bunu bir nüsha. Daha sonra bizim hocamız, ben asistanlığını yaptım, Profesör Doktor Mehmet Akif Aydın iki nüsha daha buldu bundan Kitab-ı Vedia'ya, toplam 3 nüsha. Bu ikisini karşılaştırdığınız zaman aradaki farkı görüyorsunuz. Sonra kendisi Kitab-ül Emanat diye içinde Vedia'nın da bulunduğu, yani Vedia bir şeyin saklanması için bir başkasına emaneten verilmesi bir bölüm. Onlar bunu özel, müstakil ayrı bir bölüm yapmışlar. Cevdet Paşa onun da içinde bulunduğu iki tane daha bölüm eklemek suretiyle üç bölümü onların yazdığı madde sayısının üçte biri kadar maddeyle düzenlemiş. Buna artık icaz diyoruz. Yani meani diye bir ilim vardır bizim klasik ilimlerimiz arasında. Burada sözde kullanılan, bir şeyi anlatmak için kullanılan cümlelerdeki kelime sayılarına ve onların anlamına göre söz üç şekilde vasıflandırılıyor. Birisi icaz, yani ne kadar az sözle, kelimeyle ne kadar çok anlam ifade ederseniz bu icaz oluyor. Sözle kelime arasında bir sayısal denge, sözle anlam arasında sayısal denge olursa buna musavat deniliyor. Ama çok sözde az anlam ifade ediyorsanız buna da itnab deniliyor. İşte Cevdet Paşa'da hukuki ifadeler bakımından böyle bir icaz var.
Karşılaştırdığınız zaman o kitabı Yedia'daki hükümlerle Cevdet Paşa'nın yazdığı hükümleri mesela 6 tane maddeyi tek bir maddede kelime ve cümle sayısı itibariyle de onun belki üçte biri kadar bir şeyde uzunlukta ifade etmiş. Bu tabii Cevdet Paşa'nın sadece mecelleyle yaptığı bir şey değil. Bugün dahi bizim hukuk dilimiz bakımından hem temel kavramlar Türkiye'de hem de kanun metinlerindeki ifade terkipler bakımından Cevdet Paşa'nın çok kalıcı etkileri olduğunu düşünüyorum. Hala büyük ölçüde devam ediyor. Mecelle-i Ahkam Adliye hakikaten çok önemli bir düzenleme ama tek olarak kalmıştır ve daha sonraki dönemlerde bu anlayış, bu yaklaşım devam ettirilememiştir. Şu anlamda bizim klasik geleneksel hukuk düzenimizi yeni sistemde, yeni dönemde devam ettirecek ama dönüştürerek devam ettirecek bir anlayıştı bu. Bence bugün hukukla ilgili sıkıntılarımızın temelinde olan husus da budur. O zamanlar Batı ülkelerinden kanun iktibası var. Ağırlıklı olarak Fransa'dan başlıyor. Daha sonra Almanya'dan alınanlar var. Ama bu iktibas meselesinin bir hukuk sistemini ne kadar güçlü ve etkili hale getirebileceğini her zaman tartışmak lazım. Şunun için söylüyorum, kanunu iktibas edebiliyorsunuz ama hukuku iktibas edemiyorsunuz. Yani kanun hukukun bir kısmıdır. O kanunu anlamak, yorumlamak ve o genel hukuk düzeni içerisinde diğer parametrelerle bir bütünlük içerisinde uygulayabilmek başka bir şeydir. Onun için Batı ülkelerinden kanun iktibası yapılmıştır ama hukuk iktibası olacak bir şey değildir zaten. Bu olmamıştır. Hatta işte zamanın temyiz mahkemesi başkanlarından biri 1930'larda demiştir ki biz işte Batı'dan kanun aldık ama aslında Yargıtay üyelerinin başına biz şey geçirdik diyor, sarık geçirdik diyor. Bir başka önemli mesele aslında bizim hukuk tarihimiz bakımından önemli bir kırılma. Hıfzı Cevdet Veli Dedeoğlu 1960'ların başında bunu ifade ediyor. Diyor ki bizim hukuk, kamu hukuku geleneğimiz esasen İngiltere'ye benziyor diyor bence. Veli Dedeoğlu diyor bunu.
İngiltere'ye benziyor diyor. Hem hukuk kuralları hem genel hukuk sistemi İngiltere'ye, biz niye Fransa'dan iktibas yoluna gitmişiz diyor, kurumları ve hukuk kurallarını. Bunu anlamakta zorlanıyorum diyor. Hatta yerinde söyleyeyim, Yargıtay'ın 100. yılına armağan vardır. 1962 veya 63'te çıkmış. Orada yazmış olduğu bir makalesinde bu görüşü biraz uzunca anlatıyor. İşte Cevdet Paşa aslında Osmanlı hukukunun modern zamanlara da nasıl geliştirilebileceğine dair bir yol açmıştır. Ama bu yol o dönemde devam etmemiştir. Mesela benzer bir şey Almanya yapmıştır. O Fransız hukukunun ve Fransız Medeni Kanunu'nun 1805'te kabul edildiği zaman Almanya'da Prusya Milletler Kanunu diye bir kanun var. Bu 1790'larda hazırlanmış, aşağı yukarı 24 bin maddesi olan bir kanun. Bütün Prusya'daki halkların örf adetleri vesaireleri toplanmış. Şimdi tabii Napolyon bu soyut kanunu çıkarttığı zaman herkes ya biz de Fransa gibi yapalım ve Fransız kanunu tercüme edelim diyorlar Almanya'da. Ama iyi bir hukukçu, tarihçi, aynı zamanda belki filozof da diyebiliriz, Savigny var, Karl von Savigny. Buna itiraz ediyor. Diyor ki biz Almanya'nın kendi kanununu yapmalıyız. Fransız kanununu tercüme edip benimsememiz yanlış olur diye. Uzun tartışmalar yaşanıyor ve Savigny'nin görüşü kabul ediliyor. Almanlar çok geç bir dönem, 1890'larda Alman Medeni Kanunu yapıyorlar. Ama Alman Medeni Kanunu oluyor. Yani Fransız Medeni Kanunu'nun tercümesi değil olan şey. Bakımdan Cevdet Paşa'nın yaklaşımının bence sadece hukuk üzerinden değil birçok alandaki yaklaşımlarının bizim bugünlerimize de faydası olacağını, Cevdet Paşa'yı anlamanın bu bakımından çok önemli olduğunu, anmanın değil, anlamanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii sadece hukukçu değil Cevdet Paşa. Mesela çok önemli bir devlet adamı, bir siyasetçi. Cevdet Paşa kurum kuran ve kural koyan bir adam. Mesela müfettişlikleri var, Bosna müfettişliği var. 1,5 yıl Bosna'daki karışıklıkları düzeltmek üzere oraya gönderiliyor. 1,5 yıl. Mesela Bosna'da birçok hukuki düzenlemeler yapıyor, birçok kurum oluşturuyor. Hatta askeri birlikler bile kuruyor. 2 tane alay kuruyor Bosna'da, halktan, yerel halktan. Daha sonra Kozan müfettişliği var. Bölgeye gidiyor. 6 ay gibi bir zaman içerisinde orada birçok hukuki düzenlemelerle beraber bir takım kurumsallaştırmalar da yapıyor işleyişle ilgili. Daha sonra Halep Valiliği de var.
Yani hangi işe gittiyse Cevdet Paşa, birçok müfettişlikler var o dönemde, teftişe gönderilen birçok paşalar var, yöneticiler var. Ama Cevdet Paşa gittiği yerlerde hem meseleyi çok iyi teşhis etmiş, hem pratik olarak sorunları çözmüş ama daha sonra bu çözümü kurumsallaştıracak yapılar oluşturmuş ve işin düzenini de yapmış, kurallarını da koymuş, nizamname neyse o zamanın, o günün ihtiyacı olan hukuki düzenlemeyi de yapmış. Fuat Paşa'yla bir hukuku gelişiyor, Keçecizade Fuat Paşa'yla. Herhalde sanıyorum 27 yaşlarında o zaman Fuat Paşa'yla Bursa'ya, Kaplıca'ya geliyorlar. Burada kendisi Kavaid-i Osmaniye diye Osmanlı gramerini ilk defa grameri yazan, Osmanlı gramerini yani Türkçe grameri yazan kişi burada onu yazıyor Bursa'da, Kaplıca'da. Ve burada bir fikir olarak da Şirket-i Hayriye'yi, İstanbul'daki bu vapur işletmesi olan Şirket-i Hayriye'nin nizamnamesinin tüzüğünü yazıyor burada, Bursa'da. Onu da kuran, kurumsallaştıran adam. Daha sonra bakanlıkları var. Mesela işte Milli Eğitim Bakanlığı, Maarif Bakanlığı ve Türkiye'de o yeni okulları açan, bu okulların müfredatını yapan, hatta havale ettiği kitapların bir kısmı yazılmadığı zaman oturup o kitapları da yazan, Kavaid-i Türkiye, işte Adab-ı Sedat, Miyar-ı Sedat, mantık kitaplarını yazan oturup yazıyor yani. Yazılmadığı zaman. Yine çok ilginç bir hikayesi, Encümeni Daniş vardır. Osmanlı'da kuruluyor bu. Osmanlı tarihini yazmak için kuruluyor. Toplanıyorlar. Cevdet Paşa'ya da bir yüzyıllık bir dönem aşağı yukarı verilmiş. Sonra dağılıyorlar. Hani yazın getirin. Bir sene sonra toplandıklarında Cevdet Paşa yazmış getirmiş. Başka kimse yazmadığı için Tarihi Cevdet sadece Osmanlı tarihinin anlamsız bir bölümünü içeriyor. Yani anlamsız bir tarihte başlıyor, anlamsız bir tarihte bitiyor. Niye? Çünkü tamamını yazmak için adam yola çıkmamış. O kendine ayrılan bölümü yazmış. Diğerleri yazmayınca tamamlanmamış tarih kitabı. Her işte böyle çok büyük bir disiplin içerisinde çalışan, yine dönemini anlatmak bakımından çok ilginç bir şey. Kendisinin bakan olduğu zamanda Osmanlı-Rus Harbi başlamış. Bakanlar Kurulu'nda konuyu tartışıyoruz. İşte Ruslar bazı yerleri, bölgeleri, köyleri, şehirleri almışlar diye sınırda söz olunca diyor, bizim sınırımız nerede diye bir tartışma yaşadık diyor kabinede orada. Bunun üzerine harita istedim diyor. Haritayı koydum diyor masaya. Bizim sınırlarımız nerededir diye gösterelim dedik hep beraber. İsabet, yani ittifak ettiğimiz sınırlar şuradadır diye üzerinde ittifak ettiğimiz bir şey olmadı diyor. Herkes farklı bir yer gösteriyor sınırlarda. Bu o zamanki siyaset adamlarının, devlet yöneticilerinin Ne kadar tabiri caizse tırnak içinde lakayt, bigane olduğunu, vukufiyetinin ne kadar az olduğunu ve ne kadar kafa karışıklığının o zaman hakim olduğunu gösteren bir husus. Cevdet Paşa bu bakımdan Maarif, işte Adliye Nazırlığı yapıyor, Ticaret Nazırlığı var, kendisinin Dahiliye Nazırlığı var, birçok bakanlıkta bulunmuş ve el attığı her şeyi bu şekilde kurumsallaştırmış ve kurallarını koymuş, düzenlemelerini yapmış bir kişi. Onun dışında ayrıca kendi çocuklarına da sabahleyin ders veren işte Fatma Aliye Hanım ve Sedat aynı zamanda oğlunun ismi. Çok şeyler, eski kitap isimleri de tabii çok ilginç, güzel, çok iyi düşünülmüş şeyler. Mi'yar-ı Sedat. Sedat aslında oğlu. Mi'yar da ölçü, yani Sedat'ın ölçüsü. Ama Sedat aynı zamanda doğruluk demektir. Yani doğruluğun ölçüsü. Adab-ı Sedat, adab ilmi vardır. Aslında Türkiye'de şu anda çok ihtiyaç olan bir ilimdir bu. Yani karşılıklı tartışma usulünü anlatan bir ilimdir bu. Yani birisi bir şey dediğinde ona birisi hangi cevabı verirse usulüne uygun cevaptır şeklinde. Çok kısa, bunu da bir kitap olarak yazmış, ders kitabı olarak yazmış birisi. Bu kadar muhteşem bir adam. Ben tabii şimdi çok az aklıma gelenleri böyle ölçüp toparlayarak size anlatıyorum. Aslında öyle bir hayat ki bu hayatı baştan sona okuduğunuz zaman ya bir insan bu kadar çok şeyi hayatına sığdırabilir mi diyebileceğiniz muhteşem bir insan Ahmed Cevdet Paşa. Allah rahmet eylesin. Hocam ilk konuşmada söyledi. Ahmed Cevdet Paşa vefat eyledi ifadesi Tevfik Lamih Bey'in düşürdüğü tarihtir aynı zamanda. 1312, onun vefat tarihi Hicri. O tarih düşürdüğü söz Ahmed Cevdet Paşa vefat eyledi'nin ebced karşılığı 1312'dir. Ve kabrin taşında, mezar taşında yazan şiiri hocam okudu başlarken onun son mısrağı da budur. Allah rahmet eylesin Ahmed Cevdet Paşa bir tek bir yıldız gibi 19. yüzyılı aydınlatan bir adam. Ama dediğim gibi onu sadece bu tür toplantılarda anmak değil, Cevdet Paşa'yı bize bir yol açacak, yol gösterecek çok sembol bir isim. Bütün alanları itibariyle, yaklaşımları itibariyle bir isim olarak iyi anlamak ve ondan bir şeyler günümüze çıkartabilmek gerekiyor. Ben bugünlerde Cevdet Paşa'ya çok daha fazla ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum sabrınız için. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.